Geçenlerde satış müdürümüz Anna'ya yaklaştım ve alıcılarımızın ne tür soruları, endişeleri, itirazları olduğunu sordum. Bana dedi ki, alıcılarımızın en büyük itirazı, en büyük korkuları Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul alırken çok yüksek vergilerin olması. Başımı ellerimin arasına aldım çünkü bu kesinlikle bir sorun değil. Bu videoda size yardımcı olacak 3 fikirden bahsedeceğim. Bu soruna, yüksek vergilere farklı bir açıdan bakın ve gayrimenkul yatırımlarını daha dengeli ve doğru bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Peki gayrimenkul alırken hangi vergiler var? Kuzey Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'a geldiniz, beğendiğiniz bir gayrimenkulü seçtiniz, satış sözleşmesini imzaladınız. Bu sözleşmeyi vergi dairesinde ve tapu sicilinde kaydettirmeniz gerekiyor ve yarım yüzde damga vergisi ve %6 ödüyorsunuz. Bu işlemin devri için verginin yarısı. Mülkiyet hakkının adınıza devri için. Bir sonraki aşamada gayrimenkul tamamlanır veya eğer zaten hazırsa size mülkün anahtarları teslim edilir. Bu aşamada KDV olarak %5 ödüyorsunuz. Bu arada KDV konusuna gelince Kuzey Kıbrıs'taki müteahhitler ve satıcılar çok yaratıcı davranıyorlar. Onu istedikleri zaman alıyorlar. Bazen bir yıl sonra bile anahtarların alınması veya mülkiyet hakkının devri sırasında. Oysa her zaman dünyanın her yerinde KDV malın teslimi anında ödenir. Süpermarkete gidiyorsunuz, ürünü satın alıyorsunuz, elinize alıyorsunuz ve KDV dahil fiyatı ödüyorsunuz. Gayrimenkulümüzün teslimi anahtarların teslimidir. Bu doğru ve yasaldır. Devam edelim. Bizim yardımımızla Bakanlar Kurulu'na başvuru yapıyorsunuz ve satın alma izni alıyorsunuz. Bu süre zarfında müteahhit ayrı bir mülkiyet hakkı belgesi hazırlıyor ve en az 2 yıl sonra size teslim edilir. Bu anda %6 daha ödüyorsunuz. Toplamda yüzdeler olarak %6, %5 ve %6. Tüm vergiler toplamda gayrimenkulün değerinin %17,5'ünü oluşturuyor. Ve size bu çok gibi geliyor. Bu sizi çok korkutuyor. Eğer size de bu vergilerin çok yüksek olduğunu düşünüyorsanız beğenin. Şu anda diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırma yapmayacağım. Çünkü sadece bir KDV bizim gayrimenkul alımında ödediğimiz tüm vergilerden daha yüksek. Hayır, sizi hiçbir konuda ikna etmeye çalışmayacağım. Sadece Kuzey Kıbrıs hakkında konuşacağız. Yani şu anda alıcılarımız ağırlıklı olarak ikinci el piyasasından gayrimenkul satın alıyorlar. Önceki videolarımızda neden bir stüdyo dairenin ortalama olarak artı eksi 50 bin pound olduğunu açıkladım. Bir yatak odalı daire 80 bin İngiliz sterlini, iki yatak odalı daire 100 bin İngiliz sterlini, 3 yatak odalı villa ise örneğin 300 bin. Bu ortalama olarak İngiliz sterlini. Bunlara birkaç yıl içinde ödemeniz gereken %17,5 vergi ekleyelim. Sonuç olarak ne elde ediyoruz? Stüdyo daire 58, 750 pound, 1 artı 1 daire 94 bin pound, 2 artı 1 ise 117.500. Villanın bedeli ise 352.500 sterlin. Sizi vergi yüzdelerine bakmamaya davet ediyorum. Sizi vergilerin zaten dahil olduğu bu nihai fiyatlara bakmaya davet ediyorum. Kendimizi diğer tatil ülkeleriyle karşılaştırıyoruz.
İtalya, İspanya, Türkiye, Hırvatistan, Karadağ, Bali, Dubai, Tayland, Kamboçya ile diğer sahil tatil ülkeleriyle. Bu ülkelerden herhangi birinde bulabilir misiniz? Vergiler dahil veya vergisiz, tam mülkiyetle gayrimenkul fark etmez. Bu fiyatlarla. Hayır, orada da bu gayrimenkul. Aynı gayrimenkul Kuzey Kıbrıs'takinden 2, 3, 5 kat daha pahalı. Bu yüzden alıcılar Kuzey Kıbrıs'ı seviyor. Sadece hemen anlaşalım. Kuzey Kıbrıs'taki bir gayrimenkulü başka bir tatil ülkesindeki gayrimenkulle karşılaştırırken benzer gayrimenkulleri karşılaştırmalıyız. Yani deniz ve plaja aynı mesafede olanları. Aynı inşaat yılı, aynı iç dekorasyon seviyesi, aynı bina yüksekliği, aynı bölgenin prestiji. Yani her şey aynı kategoride olmalı. Kuzey Kıbrıs'taki yeni lüks bir daireyi 50 veya 60 yıl önce inşa edilmiş bir daireyle karşılaştırmamalıyız. Örneğin İspanya'da kötü bir bölgede. Gerçekten fiyatları aynı olabilir ama bu tamamen farklı bir üründür. Kötü bir bölgede olan o daireye size hediye edilse bile, ücretsiz olarak bile yaşamaya gitmezsiniz. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz beğenin. Tamam, açıklamaktan yoruldum. Sadece bu videonun altındaki yorumlara hemen şimdi yazın. Kuzey Kıbrıs'tan daha iyi ve daha ucuz olduğunu düşündüğünüz hangi ülke tatil gayrimenkulü? 2023 yılında gerçekten hükümetimiz gayrimenkul alımında vergileri artırdı. Ancak bir yıl önce 2022 yılında gayrimenkul fiyatları %100, 200, bazen %300 arttı. Ve bu kimseyi rahatsız etmedi. Bu fiyat artışı kimseyi korkutmadı. Alıcılar kat kat arttı. Yani fiyatlar %100, 200, 300 arttıktan sonra satışlar birkaç yüz kat arttı. Ve 2023 yılında hükümet vergileri %6-9 oranında artırdığında aniden bu birilerini korkuttu. Bu soru beni çok şaşırtıyor. Üstelik biz biliyorduk, önceden biliyorduk ki fiyatlar artacak. Çünkü Kuzey Kıbrıs gayrimenkulü düşük değerlenmiş durumda. Her zaman yatırımcılara söyledik, satın alın. Evet, her yıl fiyatlarımız %10 artıyor ama bir gün öyle bir durum olacak ki fiyatlar aşırı derecede artacak ve biz sizinle iyi kazanacağız. Bizi dinleyenler ve şirketimiz bu fiyat artışından çok iyi kazandık. Bugün itibariyle ikinci el fiyatları düşürüldü. Neden? Çünkü hükümet bu piyasayı biraz yavaşlatmak için yasada değişiklikler yaptı. Hükümet bu tür bir artışı beğenmedi. Şu anda piyasa İsviçre'de, İspanya'da, Almanya'da, Fransa'da, Birleşik Krallık'ta ve Yunanistan'da yavaşlatılıyor. Kimse fiyatların çok fazla artmasını sevmez ve seçmenler memnuniyetsizdir. Kuzey Kıbrıs'ta da yavaşlatmaya karar verdiler. Yasada değişiklikler yaptılar. Birden fazla gayrimenkul satın alan yabancılara sonunda 9 yıl verildi. Bu süre zarfında bu mülkleri ya birine devretmeleri ya da satmaları için. Yabancılar aynı anda çok sayıda gayrimenkulü piyasaya sürdü. Bu yüzden ikinci el fiyatları düştü. Biz de bunu memnuniyetle kullanıyoruz ve müşterilerimize, yatırımcılarımıza kullanmalarını öneriyoruz. Şu anda geçici olarak fiyatlar düştü. Bu mülklerin hepsini satın almak gerekiyor. 1-2 yıl içinde Onlardan çok iyi kazanç sağlamak için ülkemizin tarihinde bir daha böyle ilginç bir fırsatın olup olmayacağından emin değilim. Eğer siz de bu harika piyasadan kazanç sağlamak istiyorsanız açıklamadaki bağlantıya tıklayarak şirketimizin web sitesine gidin, çalışanlarımıza başvurun ve onlar sizi tüm konularda hızlı bir şekilde bilgilendireceklerdir. Ve bugün zaten %30 ila %100 arasında değer kazanan mülkleri önerecekler. Geliştiricilerdeki benzerlerinden daha ucuz. Ayrıca bizim mülklerimiz komşu Güney Avrupa ülkelerindeki benzer mülklerden 3-5 kat daha ucuz. Berlin'de yaşayan müşterimiz Londra'da, Varşova'da, Vilnius'ta bir gayrimenkul, daire veya ev satın aldığında kendine bir konut alıyor çünkü bir yerde yaşaması, bir yerde geceyi geçirmesi gerekiyor. Bu bir hikaye. Ama aynı alıcı Kuzey Kıbrıs'ta tatil ülkesinde ikinci bir konut aldığında bu artık tam olarak gayrimenkul satın alımını yaşayacak yeri olmadığı için değil, satın alıyor çünkü bu parayı bir yere yatırması gerekiyor örneğin ve bu parayı yatıramıyor. Avrupa Birliği içinde bazı nedenlerden dolayı. Çünkü Kuzey Kıbrıs'ta ve neden Kuzey Kıbrıs'ı seçiyor? Burada size paranızı nereden aldığınızı sormuyorlar. Parayı neredeyse herhangi bir yargı alanından, herhangi bir tüzel veya gerçek kişiden transfer edebilir ve bu benim param diyebilir. Ve burada dairesi için ödeme olarak kabul edeceğiz, sormayacağız. Kim gönderiyor? Nereden aldığını sormayacağız. Ailesi ve arkadaşlarıyla birkaç ayda bir buraya gelip nakit getirebilir. 10.000 euroya kadar nakit taşıyabilir ve beyan etmeyebilir. Ve kendi ülkesinde kimse bunu bilmeyecek. Başka nerede böyle ilginç koşullar bulabiliriz? Kripto parayla ödeme yapabilirsiniz, ödeme yapabilirsiniz. Sadece nakit ödeyebilir, Berlin'de teslim edebilir ve biz burada gayrimenkulü için ödeme olarak alırız. Bu koşulları başka hiçbir yerde bulamaz. İşte bu yüzden ben birçok başka avantaj olduğunu söylemek istiyorum. İnsanların Kuzey Kıbrıs'ı seçmelerinin nedenleri bunlardır. Ve burada vergilerin yüksek olup olmaması önemli değil. Alıcılarımız yine de Kuzey Kıbrıs'ı seçecekler. Çünkü burada suç yok, çünkü burada yolsuzluk yok, çünkü burada geleneksel aile değerleri var. Ve eğer sizin değerleriniz geleneksel değilse yine de devlet hayatınıza müdahale etmeyecek ve burada yaşayabileceksiniz. Çok rahat. Bu şekilde diğer ülkelerden daha yüksek olan vergiler, gayrimenkul alımındaki vergiler Kuzey Kıbrıs'ın diğer avantajlarıyla tamamen dengeleniyor. Bu yüzden biz de onu seçtik.